Hepiniz tekrardan hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zooba'ya başlıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle sesini kısalım da. Zooba arkadaşlar bir YouTuber'dan gördüm. Abi ilk defa gördüm şu anda. Ee, ben de çekmek istedim. Aa, bir dakika arkadaşlar. Abi bu ne zilmiş arkadaşlar. Evet. Ben bu daha yeni gördüm. Savaşçılara hiç bakmadım. Şimdi diye saldırgan, Bruce sıkı. Oh. Ben Bruce seçeceğim. Bruce'yi seçeceğim. Bruce. Seçtim şu anda. Evet, kasıyor biraz, çok özür dilerim. Evet, cihazınızı şu şekilde tutun diyor. Tamam. Ben zaten o şekilde. Ah. Oo. Evet, silah kuşanlı oluyor böyle. Evet, bak. Ya ben yanlışlıkla oraya dokundum. İyi hareketler. E, harekete devam. Korumalar yan onlar. Gel lan. Hop. Hop. Sana da şöyle. Sana da böyle. Oo. Bayağı bir hasar aldım. Evet, sağ kiti bastık. Şunu da alalım. Aa, oraya geçin. Ana. Oha, her tarafa geçilebiliyor. Bravo. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, bir sıkı bir işim çıktı. Onu halledip hemen geliyorum. Evet, devam ki ediyoruz. Ee, beni yenebilir misin? Hayırdır oğlum, sen ne diyorsun? Aa. Hop. Hop. Oha, işte yendim. Yemin ediyorum iki saniye ya. Evet, your name diyor. Halil Y T olsun. Halil Y T olsun. Her şey zaten Halil Y T diyoruz. Evet, devam ki. Şu anda oyun dondu. Evet, şimdi gerçek bir savaş dinleyelim. Abi Zooba çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu internetsiz galiba. Ben internetsiz diye biliyorum. Zaten internetim çok kötü olduğu için e, Brawl Stars'ı çok oynayamıyorum. Yoksa ben yedi yirmi dört Brawl Stars oynuyorum. Yani. Ay. Abi bence oyun muhteşem olmuş. Aha, adam var. Gel gel gel. Gel seni bağlayayım gel. Ana alan.
Aa, kaç. Alandan kaç. Ay. Öldüm. Kaç, şu tarafa doğru kaç. Aha, aa, alan çok şey olmuyormuş. Hop şöyle. Hop. Şunu öldürdüm. Hayır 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 hayır. Şuradan gidemiyoruz. Hayır hayır. G G my friend. Şöyle. Yok arkadaşlar, gaza öldük. Bu ne ya? Ah, aha tamam. Devam ki, devam ki. Canımızı dolduralım. Aa, çalı çalı. Gel gel hop. Hop. Öldün G G my friend. Bir tane kaldı, işte bu diyor. Hop bas. Gel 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 gel. Hop. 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 Ah. Hadi. Hop. G G my friend diyoruz ve kazanan biz oluyoruz. Halil Y T üç. Kaç kupa kazandık? Kupa kazanma var mı ki? Oha kırk iki. Oha kırk iki kupa kazanıyoruz. Hadi kutu açalım. Biriktirdik yani kutularımızı. Kutu açacağız daha. Ha, kutu. Bir kasa açmayı deneyelim. Kedi açma. Abi. Ama ben vermek ist- Aha tamam oldu. Vermek istemiyordum. Hadi karakter çıkmadı. Karakterler. Arkadaşlar yine şey e, olursa, zil çalarsa çok özür dilerim. <laughs> Olsun ya, bir şey olmaz. Siz beni affedersiniz. Evet. İkinci seviye Brock. Evet. Buna bastım. Savaş. Hayır yok, ben yapmak istemiyorum. Arkadaşlar ben bir savaş yapıp bence geleyim. Lan silah bulamıyorum anasını. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Lan dokununca. Hop. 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 Kaç. Kaç. Hop. Ultim dolmadı. Hop. Oh. Silah arayacağım abi ya. Silahsız olmuyor. Hayır. Kaç kaç kaç. Abi uzak daha bulamadım. Lan.
Hop. Şuna bir şöyle bomba atalım. Kaçtım şöyle. Tamam. Kaç kişi kaldı? on dört kişi kalmış şu arada. Evet, devam ki. Hadi. Allah. Hop. Ulan ulti doldurmak yokmuş burada ya. Kötü oldu. Aha öldü. Ah, hop. Sen de öl. Evet, hesaplaşma. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kazandım. Şimdi devam edelim.